Merhaba, ben Bahar Aylin Çakır, Kimya Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Kimya Mühendisliği temel olarak kimya bilimi ile matematik, fizik, biyoloji ve ekonomi bilimlerinin harmanlanarak önemli endüstriyel, teknolojik ve çevresel problemleri çözümleyen mühendislik dalıdır. Kimya mühendisliği pratikte ham maddeleri değerli ürünlere dönüştüren endüstriyel süreçlerin tasarımını, üretimini, geliştirilmesini, işletilmesini, dönüştürülmesini ve yönetimini içerir. Örneğin günlük tükettiğimiz yiyecek, içecek ve ihtiyacımız olan giyecekler, aldığımız enerji ve kullandığımız ilaçlar kimya mühendislerinin teknik bilgisine ve hünerlerine bağlıdır. Kimya mühendisleri kaynakları yönetirken ve çevreyi korurken bu ürünlerin daha güvenli üretimlerini ve daha ileri gelişebilmelerini gerçekleştirirler. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Kimya Mühendisliği Bölümü 2021 yılında kurulmuştur ve mevcut olan güçlü akademik kadrosunu daha da dinamik hale getirmek ve güçlendirmek için dünya klasında yeni öğretim üyelerini kadrosuna katmaya devam etmektedir. Bölümümüz ancak 2025 yılında ilk mezunlarını verdikten sonra akredite başvurusunu yapabilecektir. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Kimya Mühendisliği Bölümü, dünya kalitesinde kimya mühendisleri yetiştirebilmek için doğa bilimleri, yaşam bilimleri, malzeme bilimleri, bilgi teknolojisi, çevresel problem çözümleri, iş güvenliği ve sağlığı ve bu temel ilke ve yaklaşımların yanı sıra proses tasarım ve kontrolü, reaksiyon kinetiği ve prensipleri, temel kimyasal ve fiziksel işlemler, termodinamik ve kimyasal teknolojiler dahil kimya mühendisliği spesifik konuları bulunduran zorunlu ve seçmeli dersleri barındırır. Bölümümüzde araştırma laboratuvarımıza ilaveten 6 tane laboratuvar kurulum sürecindedir. Bunlar temel işlemler, kimyasal teknolojiler, fiziko-kimya, proses kontrolü, enstrümantal analiz laboratuvarlarıdır. Birinci sınıftan itibaren bu laboratuvarlar uygulama dersleri için kullanılacaktır. Üniversitemizde laboratuvar stajı ve işletme stajı olmak üzere 2 tane zorunlu staj eğitimimiz yer almaktadır. İlaveten mezun olabilmek için ikinci sınıftan itibaren proje ve tasarım uygulamaları yapılacaktır. Bunlar tez ve rapor yazdığımız deneysel araştırma ve bitirme projeleri ve basamaklı olarak bireysel üretim ünitelerinden oluşan somut sonuçlar elde ettiğimiz bir fabrikayı A'dan Z'ye tasarlayabildiğimiz tasarım dersleridir. Kimya mühendisliği yaşamımızın her alanında karşımıza çıkan uygulamalı bir bilimdir. Bu yüzden kimya mühendisleri üretim yapan her alanın yanında eğitim ve geliştirme sektörlerinde de yer alabilmektedir. Benim Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'ni tercih etmemdeki en önemli sebep, üniversitenin bütün çalışmalara imkan verecek donanıma sahipliğinin kimya mühendisliği programına yansıyacağına olan inancımdı. Üniversitemiz toplu bir yerleşkeye sahip olduğu için kampüs içerisinde bütün ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyoruz. Bunun dışında fakültemiz gerek teorik gerek deneysel çalışmalarımızı hocalarımızla gerçekleştirebileceğimiz güçlü bir donanıma sahip olması yönünde emin adımlarla ilerliyor. Buradan mezun olduktan sonra deneyim ve tecrübelerimi artırabileceğim bir fabrikada ham maddeler üzerine çalışmak istiyorum. Sizler de kaliteli bir üniversitede iyi bir eğitim almak istiyorsanız Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'ni tercih edebilirsiniz. Gelecek bütün arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum.